Bozkır'ın sertliğini ve yaklaşan büyük bir bağımsızlık mücadelesini hissettiren bir dönemde Göktürk Kağanlığı'nın altın çağını başlatacak büyük figür Mukan Kağan dünyaya geldi. Ancak onun görkemli hükümdarlığı, Türklerin en köklü ve en savaşçı boyu olan Aşina ailesinin siyasi gerilimlerle dolu ortamında şekillendi. Mukan'ın doğumu ve gençlik yılları, babası Bumin'in yükselen otoritesinin ve amcası İstemi'nin stratejik gölgesinin belirlediği bir döneme denk geliyordu. Mukan yalnızca bir liderin oğlu değil, Aşina'dan gelen kutsal bir soyun mirasçısıydı. Bu soy, Türk töresine göre ona doğuştan kut, yani yönetme yetkisi taşıyan bir varis olma hakkı veriyordu. Babası Bumin, Roran Kağanlığı'na baş kaldırmaya hazırlanan bir lider, amcası İstemi ise batıdaki diplomatik ve askeri dehaydı. Genç Mukan, bu iki kardeşin uyumunun Türk gücünün temelini oluşturduğunu gördü. Binicilik, okçuluk ve savaş sanatlarında ustalaşırken bir yandan da Türk töresini ve gök tanrı inancını derinlemesine öğrendi. Roranların zayıf yönetimini gözlemleyerek daha çocuk yaşta devlet idaresi üzerine paha biçilmez dersler aldı.